Ki o gelene kadar.
Selamun aleyküm.
Lan oğlum bu ne? Hemen Kerem komisere haber verelim.
Spor zamanı.
Yaşantısına devam ediyordu. Cıvıl cıvıl kuş sesleri adeta şehrin...
Hayır, kaçın çabuk.
Ulan ben senin var ya şimdi sorarım sana. Gel ayıp be ayıp, bizim de özelimiz var.
Ne oluyor lan orada? Bu ne böyle?
Spor zamanı. Hulk ile spor zamanı. Tabii.
Minecraft parodileri şehrinde her şey düzelmişti. Herkes günlük... Kardeşim bu nasıl bir yalan? Sen başkanın evine böyle girmeye utanmıyor musun? Ulan buraya. Bana bak gebertirim ulan seni. Hem kaza yapıyorsun hem Hulk
Hemen bırakıyorum.
Sen kimsin? Duvarını tamir ettireceksin.
Ne tamir ettireceğim be? Ben mi yaptım? Bırak peşimi.
Hırbo, benim işime karışma.
Ne oldu bana? Canavar Kazım saldır şuna. Şu
Manyak mıdır nedir? Hulk yaptı diyorum, inanmıyorsun.
Gel buraya gel. Nerede bu Hulk? Dört bir yanında yankılanıyordu. Herkes mutlu ve huzurluydu. Ta yaptı diyorsun.
Hı, vallahi Hulk yaptı ya, yemin ederim.
Gel lan.
Başkanım ben yapmadım vallahi, Hulk yaptı. Al işte demiştim sana. Şimdi Hulk sana saldırsın
Saldırma. Sana diyorum yeşil adam. Fakir benim arkadaşım. Ona
da gör bakalım.
Ha, ha, bırak beni.
ne kırmak.
Gel bakalım.
Yardım edin, bırak beni.
Arkadaş fakir. Yeşilli adam arkadaşıma
Lan buraya, gel buraya, kaçma. Daha seninle işim bitmedi. Evimiz... Of be bıktım ya. Aslında var ya şu şehirde canavarları yaşatmayacaksın.
buna pişman etmek. Seninle kavga etmek, dövüşmek, ağzını burnunu...
Ne oluyor ya yine, ne oluyor? Bu bağırışma sesleri ne? Ne yaptıklarına baksana.
Sen benim arkadaş saldırmak, ben de seni doğdur.
Hı, bu Kazım. Ne oluyor burada? Hulk nereden çıktı? Eyvah, kavga edecekler bunlar. Kazım hadi aslanım saldır şuna saldır. Beni ne hale getirdi?
Yeşil, green screen gibi adamsın, akıllı ol lan.
Fakir ne yapıyorsun? Şunları gaza getirme. Şimdi kavga edecekler, şehrin ortasından çıktı ya. Burada kavga etmeyin.
Bana bak oğlum, akıl.
Alo gidin buradan, başka yerde dövüşün. Hadi hadi yürüyün, anca gidersiniz.
Bu şehirden ya sen ya ben sağ çıkacağız.
Canavar Kazım'la diğer insanlara zarar verecekler. Kazım saldır aslanım saldır.
Saldırma.
Ha? Sen kimsin la?
Kerem komiser kızıyor.
Sen karışma, onunla benim aramda. <laughs> Sen ilk önce atmayı öğren.
Ulan senin ben.
Eyvah bu kavga büyüyecek gibi. Ne yapacağız biz? Ya fakir ne oldu sana? Gerçekten gönderelim ya. Sadece şehirde insanlar yaşasın. Evet öyle, bedelini ödemeli.
Kazım dur diyorum. Bu Hulk ne oğlum? Bu halin ne? Şu Hulk nereden çıktı? Bir beladan kurtuluyoruz.
Senin gibi olsun.
Ya Kazım tamam tamam. O kadar da abartmayın yani. Bak.
Oğlu ha, aklını alırım senin.
O kadar
Diğeri geliyor. Kerem komiser vallahi bu sefer benim suçum yok. Sabah uyuyordum. Bir
Eğer ki bu elimdeki kırmızı iksiri içerseniz onları kovabilirsiniz.
Hayır.
kolay mıydı? Senin gibileri çok ezdim ben.
Bana bak ya.
Sen Tepegöz dahil tüm canavarları bu şehirden kovacağım. Az kaldı.
Gel oğlum gel, şöyle tenhaya gidelim seninle.
Senden korkan sen.
Artık biz arkadaşız. Kerem komisere bakma sen. O Hulk yaptıklarının
Ulan gel buraya gel. Ne kaçıyorsun? Elimden çekeceğin var.
Hulk fırlatmış. Ah ah, şu canavarlardan bıktım artık. Vallahi
Şimdi buraya.
Oğlum ne oluyor lan yine bu şehirde? Şu yeşil canavar ne böyle?
Ulan senin ben var ya, al lan bunu.
yapacağız. Merak etme fakir. Bundan sonra bu şehirde sadece insanlar yaşayacak. Bıktım. Artık şehirdeki tüm canavarları gönderme zamanı geldi.
Oğlum bunlar birbirlerine koca koca parçalar fırlatıyor. Bize de gelebilir. Kaçalım buradan.
Ben şimdi sorarım sana.
He, çekil önümden.
Gel bakalım şimdi.
Çok tehlikeli.
Evet, şehirde akşam oldu ve işler gitgide kötüleşiyor.
Buradan.
Evet, ev fırlatıyorlar, araba fırlatıyorlar. Baksana şu adamın...
Hulk ve canavar Kazım hala kavga ediyor.
Kerem komiser, inanın ki...
Yapıyoruz içeride, ne yapıyorsunuz siz? Okul burası.
Ay öğretmenim inanmıyorum. Anda evin içine araba girdi.
Anlıyorum.
Meğerse bu arabayı evin içine...
Çocuklarımızı okula göndermekten korkuyoruz. Artık şu canavarları şehirden kovalım.
Çocuklar okula girin. Burası sizin için.
Tamam beyefendi, haklısınız biliyorum. Bundan sonra şehirdeki tüm canavarları şehirden kovmaya başlıyoruz. Buna Tepegöz bile dahil. Vallahi Tepegöz'ü kovmasaydık iyi olurdu ama. Yok yok, hepsini kovacağız fakir. Artık başımıza açtıkları bu belalar yetti. Şu dışarıdaki insanlara baksana, hepsi şikayete geldiler. Yani ben artık bu şikayetlerden zaten bıktım. Her gün birileri şikayet ediyor canavarları. Bir gün Tepegöz'ü şikayet ediyorlar. Bir gün Shrek ve ailesini şikayet ediyorlar. Bir gün Savaş ve Barış'ı şikayet ediyorlar. Evet doğru. Geçen gün de birisi bana Hanzo'yu şikayet ediyordu. Bu işe bir çözüm bulmamız lazım. İlk önce şu Hulk'u şehirden kovarak başlayalım da. Sordun sen. Şimdi tekrar geri geldin. Ne o, bize siyah iksir mi vereceksin?
Hayır.
Sonra sırasıyla diğer canavarları da kovarız şehirden. Kerem komiser bir şey soracağım. Biz koskoca kaslı Hulk'u nasıl şehirden kovabiliriz ki?
Ömer'le konuşayım. Selamlar, ben geldim. Özlediniz mi beni?
Öf, bilmiyorum fakir, bilmiyorum. Onu düşünüyorum ben de sabahtan beri. Tankla karşısına çıksak tankı parçalıyor. Vallahi ne yapacağız hiçbir fikrim yok.
Evet.
Şehirde işler bayağı bir karışmış anlaşılan. Gidip hemen Kerem komiser. Evet, ben geri döndüm. Bakalım beni görünce şaşıracaklar mı?
Hı? İksirci! Bu nasıl oluyor? Sen ölmedin mi?
Tövbe tövbe, ne ölmesi canım, karşınızdayım işte. Allah Allah.
Kerem komiser, bu iksirciyi de kovalım. Şehrimize her geldiğinde başımıza kötü şeyler geliyor. Evet, fakir doğru söylüyor. Zamanında siyah iksiri de sen çıkartmıştın. O siyah iksir zamanında şehrimize çok kötülükler yaptı. İnsanları kötüye çevir. Canavarları şehirden kovabiliriz, öyle mi?
Aynen öyle. Vallahi Kerem komiser, artık siyah iksir yok. Kırmızı iksir var. Şehirdeki canavarları kovmayı istiyorsunuz.
Hayır, o iksirleri içmeyeceğiz. Sen bizi kandırıyorsun.
Bu kırmızı iksiri içen kişi çok güçlü olur. Karşısında hiç kimse duramaz.
Ve bu sayede
İksiri ilk içen kişi fakir. Herhalde bir 5 dakika içinde etkisini göster. Teklif var, ısrar yok. Keyfiniz bilir.
bana bak, eğer ki o kırmızıya kötü bir şey olmaz. Yoksa ben sana yapacağımı bilirim.
Merak etme, göreceksin.
Kerem komiser, en iyisi iksiri ben içeyim. Eğer ki bana kötü bir şey olursa, iksir kötü bir şey yaparsa bize, işte o zaman senin peşini asla bırakmam. Kerem de bu iksirci adamı tutuklarsın. Evet fakir, senin içmen daha mantıklı oldu.
Kafasına az önce araba geldi.
Uzak durun buradan terbiyesiz herifler. Ders
Bana, içeceğim onu. Umarım kötü bir şey olmaz.
Gösterir.
Ulan daha önce kimsenin içmediği iksiri bize getiriyorsun. İnşallah fakir. Hem belki bu halinden kurtulursun. Tamam iksirci, ver hadi o iksiri. Ne kadar süre içinde etkisini gösterecek?
Vallahi işe yaramazsa hiçbir şey bilmiyorum. Ama işe yararsa bu iksirden deli gibi satacağım. Parama para katacağım.
Hı, İlk önce bir işe yarasın da sonra satarsın. O Hulk düşünsün. Karşımda kimse duramaz.
Evet, işte işe yaradı. Şunun yürüyüşe
Ne oluyor bana?
bak. Fakir çok güçlenecek. Bu kırmızı iksir işe yarayacak. Güvenin bana.
Evet, işte hazırım. Kendimi çok güçlü hissediyorum. Bir süper kahraman gibi. Bundan sonra
Neredeyse bir senedir bu iksir üzerine çalışıyorum. Eğer ki iş baksanıza kabadayı gibi yürüyor. Sanki dünyayı kurtarmış. Özgüven patlaması yaşıyor. İksir işe yaradı. Hulk'un ağzını burnunu
Son.
bana bak aslanım, şehrimize zarar veremezsin. Bu şehir senin babanın malı değil. Biz bu şehri kendi emeklerimizle yaptık. Sen gider, benim anca hoşuma gider. İn aşağı.
kıracak şimdi.
Gel bakalım buraya Hulk efendi. Artık yaptıklarının hesabını sana sorarım. İn çabuk aşağı, gel yanıma. Bana bak Hulk efendi. Senin yaptığın
Ne oldu lan? Bana mı saldıracaksın? Karşımda durabileceğini mi sanıyorsun?
kim oluyorsun da şehrimize saldırıyorsun? Adamı madam yaparlar ha. Ona göre sorma vakti. Neredesin lan? Demek ki oradasın. Ben şimdi
İyi hadi gel. Gel de yap bakalım.
son duanı et.
Olmak için Herobrine'in mezarına girmeye karar vermişler.
Ulan şehrimize zarar verme.
İyi eğlenceler. Hadi Arda, hadi gidelim. Herobrine'in mezarına. Ama mezara girerken Herobrine'in ruhunun orada olduğunu bilmiyorlardı. Arkadaşlar, daha fazla videolar için hemen abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler var ya, çok zengin olacağız. O elmasların hepsini bulduk mu? Bütün şehri satın alacağız. Arkadaşlar, daha ne girerim? Gece yarısı da oldu. Şu Herobrine'in mezarına girdik mi? Gel. Kerem komiser buralarda olmasın, yoksa bizi tutuklar. Tamam mı Rüzgar, tamam. Her şeyi alacağız. Bütün şehirdeki herkesi alacağız. Kanka kimse yok, temiz. Gidebiliriz. Hadi fazla videolar için hemen abone olmayı unutmayın. Arda gel kanka şimdi. Karakolun önüne geldik. Kerem komiser burada olabilir. Yok ama arkandayım kanka. Bakıyorum ben şimdi, Kerem komiser var mı burada? İşte mezarlık burası Rüzgar. Emin miyiz girmeye? Hadi. Ha, koş koş Rüzgar. Arkandayım ben senin, arkandayım. Bekle ilk önce.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam et.
Hadi devam edelim Arda. Hadi gidelim. İşte geldik. Hızlıca inelim. Ben çok korkuyorum. O yüzden ilk önce sen gir. Rüzgar hadi sen gir. Herobrine gelirse sana sesleneceğim. Herobrine'i döversin sen beyzbol sopa.
Desteğini göster canım arkadaşım.
Tamam ben geliyorum, hadi takip et. Arkadaşlar çok korkuyorum. Nasıl bir yer? Rüzgar kanka ben şimdi eve gideceğim. Sen burada kal. Burası böyle. Nasıl kocaman ve hiçbir anla. Tamam kanka tamam, hadi sen git içeriye. Bu oda neymiş böyle? Burada da hiçbir şey yok. Bu da ne? Şey yok, sadece bu ev ve elmas bir blok var. Hadi gidelim. Hadi. Lan bu evde hiçbir şey yok. Burada ne varmış? Bir şey yok arkadaşlar. Burada da bir şey yok. Arkadaşlar yaşasın. Arkadaşlar yaşasın. Bunda da hiçbir şey yok. Hadi arkadaşlar hadi gidelim.
Hemen buraya gel. Sen de kimsin? Benim evime
Sandık da boş. Arkadaşlar 22 tane elmas buldum arkadaşlar. Beni bırak Herobrine.
Benim evime hırsızlık yapmaya geldin sen. Lan benim evime gizlice giren kim?
Yardım et bana Rüzgar. Herobrine beni öldürecek.
Nasıl gizlice girebildin? Kimsin sen?
Herobrine lütfen. Aa! Oğlum o sesler de ne? Arda.
Bunun cezasını çekeceksin şimdi.
Herobrine lütfen bana. Arda büyü yapıyor. Herobrine'i beyzbol sopamla öldürmem lazım. Lütfen yardım edin. Nefes alamıyorum. Kanka iyi misin lan, iyi misin? Lan bu da ne arkadaşlar? Herobrine.